Merhaba arkadaşlar, herkese iyi çalışmalar. Yine ufuk açıcı, bakış açınızı derinleştirecek sağlam bir soru çözeceğiz doğrudan. Öncelikle her zaman gibi videoyu bir durduruyorsunuz, kendiniz çözmeye çalışıyorsunuz. Ben de bu arada soruya geçiyorum. ABCD bir dörtgen, EBCF kare, 60 derecelik bir açı verilmiş şeklin üstünde gösterilmiş. ADDC eşit ve AC uzunluğu 16 cm, EBCF karesinin alanı kaç santimetre karedir diye soruyor. Evet, karenin alanını bulacağız. Tabii ki bu karenin alanı bulabilmek için bize gerekli olan ya bir kenarıdır karenin veyahut da köşegenidir, değil mi arkadaşlar? Hedefimiz bu yönde olmalı. Öncelikle ben şu verilmiş olan eşit uzunlukları şeklin üstünde şöyle üzerinden kırmızıyla geçerek gösteriyorum. AD ile DC birbirine eşit. Yani ADC üçgeni bir ikizkenar üçgenmiş. Peki, her zaman söylediğim gibi geometride veriler bize mesajdır. Ne yapmamız gerektiğini söyler zaten. Şimdi dörtgenin içerisinde bir kare var ve sorunun can alıcı noktası zaten bu kare arkadaşlar. Kare ile ilgili o basit bilgileri kullandığımız anda soru zaten çok rahat bir şekilde çözüme kavuşacak. Bu tarz soruları artık verileri iyi değerlendirerek daha çözebilir kıvama geldiğinizi düşünüyorum. Şimdi o halde kareyi değerlendirelim. Neyi biliyoruz? Karenin bütün kenarlarının eşitliğini ve açılarının da 90'ar derece olduğunu biliyoruz ki soruya baktığımızda arkadaşlar karenin köşegeni de çizilmiş durumda bakın. FB köşegeni çizilmiş. Yani ADC üçgenin D köşesinden gelen doğru parçası karenin köşegeninden geçiyor. O halde neyi biliyoruz biz? Karede bir köşegen çizildiyse diğer köşegeni bizim çizmemiz gerektiğini biliyoruz ki hemen diğer köşegeni çizerek soruya başlıyoruz. Karede köşegenlerin dik kesiştiğini, birbirini ortaladığını, aynı zamanda açıortay olduğunu da belirtiyoruz. 45'e 45 diyorum. Her tarafa 45-45 yazmamıza gerek yok. Sadece şunu da yazayım arkadaşlar. Diğerleri kalsın, gereksiz çünkü. Sonrasında şöyle bir bakıyoruz soruya. Bakın bakalım arkadaşlar, şu andaki hareketiniz, hamleniz ne olmalı? Soruya baktığınız zaman soru size neyi söylüyor? Dikkat diyorum arkadaşlar, bakın. ADC üçgeninin D köşesinden gelen doğru parçasının zaten karenin köşegeni doğrultusu üzerinde olduğunu belirtmiştik. Ve şöyle üzerinden geçiyorum ki görmemiz gereken bilgi burada saklı bir ikizkenar üçgen olduğunu söylüyor bize. Çünkü şu noktaya K diyeceğim. DK doğru parçasının EC'yi dik olarak ortaladığını gördük. O halde bize düşen iş şu anda o gizli ikizkenar üçgeni çıkartmak için işte D ile E'yi birleştirmek. Bunu da bu şekilde hallettikten sonra artık sorunun önemli bir kısmını bitirmiş olduk. Bu durumda görüyoruz ki DE'yi birleştirmekle hem DEC bir ikizkenar üçgen hem de DAE bir ikizkenar üçgen. Yani saklı olan iki tane ikizkenar üçgeni biz ortaya çıkartmış olduk. Sonrasında artık her zamanki gibi açıları takiple yolumuza devam edeceğiz. DEC üçgeni bir ikizkenar üçgen olduğuna göre yükseklik hem kenarortay hem de açıortay olmalı diyerek onu da belirtiyorum. Ve bilmediğimiz için de açıyı harflendiriyorum. Alfaya alfa dediğimde şu açıda bakın 60 eksi alfa kadar oluyor. ADE de bir ikizkenar üçgen olduğu için taban açılarına dikkat edin diyorum arkadaşlar. Şu taban açıları lazım bakın bize. Peki nereden bulabiliriz bu taban açılarını? Arkadaşlar şekle yoğunlaşıyorsunuz. Açıyı bulma adına bakışlarınızı üçgenler ve açılar üzerine odaklamanız gerekli. Zaten bilmediğimiz şu açılara alfaya alfa demiştik. Bir de burada 45'lik bir açı var görüyorsunuz. Ve içini boyamış olduğum üçgene dikkat diyorum. Şimdi çok net göreceksiniz işte ne demek istediğimi. Şöyle arkadaşlar boyadığımda DEB üçgeni. Bu üçgende 2 iç bir dışa eşit olacağına göre alfa artı 45 olur mu taban açısı? Olur. Ve diğeri de alfa artı 45 olur. Ondan sonrasında da artık iç açılar toplamını alıp alfaya ulaşırız. Burada bir 60 eksi alfa var. Sonra arkadaşlar 45 45'ten 90 geldi. 60 ile topladık. 150 oldu. Artı diyorum 2 tane alfa bir de eksi alfa olduğuna göre artı 1 alfa kaldı. 180'e eşit. Alfa da buradan 30 derece geldi. Ve soru da bitti. Şu tepe açısına dikkat ederseniz ADC üçgeninde bu 90 derecelik bir açı oldu. Yani ADC bir ikizkenar dik üçgen. İkizkenar dik üçgen olduğuna göre taban açıları 45'e 45 olur ve geriye de şu açıya bakın 30 derecelik açı kaldı. Şu anda bakışlarınız nerede? Üzerinden geçiyorum. ACB dik üçgenine dikkat edin arkadaşlar. Burada bir 30-60 90 üçgeni oluştu. Zaten bize AC'nin 16 olduğunu vermişti ve hipotenüs 16 olduğuna göre 90'ın karşısı 16 ise 30'un karşısındaki kenar ki karenin bir kenarı o da 8'e eşit olur. Bizden karenin alanı istemişti. O halde alanda diyoruz 8'in karesi 64'tür ve doğru cevap da B şıkkı olur der. Bu soruyu da bitiririz. Takıldığınız, anlayamadığınız herhangi bir nokta olursa yorumlara yazın arkadaşlar. Bu arada destek için diyorum videoya bir beğeni atar, yorumlara düşüncelerinizi yazar ve kanalıma hala abone değilseniz abone olup bir de arkadaşlarınızla paylaşırsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Çünkü arkadaşlar bu platformda destek sadece ve sadece sizler de biliyorsunuz ki beğeniler, yorumlar ve abone olmakla gerçekleşiyor. Ve sizin desteğiniz benim motivasyonum demek gelecek olan videolar adına. Şimdiden herkese teşekkürler ve yeniden iyi çalışmalar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.